Selamlar arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a nasıl video yüklenir onu göstereceğim. Şimdi yukarı kaydırın. Bakın, ekran kaydı tuşuna basın. Sonra burada bir şey açılacak. Onun üzerine tıklayın. Bakın, videonuzu bitireceğiniz anda arkadaşlar, bakın cihazda diyorsunuz. Bakın burada mesela Screen Recorder diyorsunuz. Bakın burada istediğim videoyu seçiyorsun. Bu benim videom.
Ev
İnşallah telif yemem. Bakın arkadaşlar, buradan YouTube diyoruz. Buradan YouTube diyoruz. Arkadaşlar, buradan yükle diyoruz. Burada siz karar vereceksiniz. Sonra da yükle diyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra da videonuz yüklenmesini bekliyorsunuz. Aga be. Aga bunu özledim ya. Asel Cenk'in kuzeni. Aga be. Bu arada arkadaşlar, ben kaç gündür Cenk'i görmüyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.